Selamünaleyküm çocuklar. Müslüman Çocuk Müço'nun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bugünkü konumuz sofra adabı. Çocuklar, biliyorsunuz biz Müslümanlar için her şeyde bir ölçü vardır. Yemekte, sofrada da bir adap, bir ölçümüz var tabii ki. Sofra adabı, yeme içme adabı deyince bir Müslümanın ilk dikkat edeceği şey tabii ki de yediklerinin helal ve temiz olmasıdır çocuklar. Helal derken Yüce Allah biliyorsunuz bize birçok nimeti helal kılmış. Fakat bunların bir kısmını, azını da haram kılmış. Mesela alkollü içkiler haram. Mesela domuz eti. Mesela yine bazı hayvanlar, işte yırtıcı hayvanlar, aslan, kaplan, köpek, kedi gibi. Zaten biz bu e, haram şeyleri yemiyoruz esasında. Bir Müslüman olarak yememeliyiz, içmeli, içmemeliyiz de. Fakat bir de çocuklar e, bazen daha az dikkat edilen bir husus. Mesela yediklerimiz, yani helal olarak gördüğümüz işte ekmekti, pilavdı, etti, köfteydi vesaire, ne gelirse aklınıza, neyi seviyorsanız bunların da haram yollardan kazanılması sonucunda haram olduğunu bilmemiz lazım. Mesela bir kişi hırsızlık sonucunda ya da kumar sonucunda ya da insanları hileyle aldatma sonucunda elde ettiği parayla biraz önce saydığımız o bizim helal olarak gördüğümüz yemekleri alsa ve yese o zaman onlar da haram olur çocuklar. Bundan dolayı bizler yediklerimizin helal olmasına hem biraz önce bahsettiğim Allah'ın haram kıldığı şeyleri yemeyerek hem de yine e, helal olmasına rağmen haram yollarla elde edilen şeyleri yemeyerek, içmeyerek dikkat etmeliyiz. Helalinden ve temiz yemeliyiz. Peki başka sofra adabı deyince, yemek içmek adabı deyince ne gelir akla? Tabii ki yemeğe besmele ile başlamalıyız çocuklar. Yemeğe başlarken Allah'ın adını anarak, Bismillah diyerek, Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlamalıyız. Eğer yemeğe başlarken unutmuşsak besmele çekmeyi, ne zaman aklımıza gelirse o zaman da besmele çekebiliriz. Bismillahi ve evveluhu ve ahiruhu diyebiliriz. Bismillah da diyebiliriz. Peki başka çocuklar, yemekten önce ve tabii sonra ellerimizi yıkamalıyız. Peygamber Efendimizin bir hadisinde yemekten önce elleri, sonrasında da yine elleri ve ağzı yemenin yemeğin bereketinden olduğu söyleniyor çocuklar. Peki başka, yemeği sağ elle yiyip içmeye dikkat etmeliyiz. Çocuklar, yemek yerken tıka basa yemek yememeliyiz. Peygamber Efendimiz bize az yemeği öğütlüyor ve kendisi de az yemek yiyor. Her ne kadar biz bunu başaramasak da çoğu zaman, ama yine de her zaman hedefimiz olması lazım. Peygamber Efendimiz çocuklar kişiye az yemeğin yeteceğini söylüyor ama çok da yerse şu kadar bir ölçü veriyor. Midesini üçe ayırsın diyor. Üçte birini katı gıdalarla, üçte birini sıvı gıdalarla doldursun. Üçte birini de boş bıraksın rahat nefes almak için diye bize böyle güzel bir Ölçü veriyor çocuklar. Tıka basa yemek yememek de yine sofra adabından sayılır. Yemek yerken önümüzden yemeliyiz. Çocuklar, bazı yemekler e, ortak olarak yenen yemeklerdir. Ortaya konulan yemekler olur. Daha doğrusu eskiden tabii bütün yemekler e, ortadan yeniliyormuş. Herkes bir kaba kaşık sallıyormuş. Fakat şimdi herkesin kendi tabağı oluyor. Ama buna rağmen ortada yediğimiz bazı yemekler olabilir. Salata gibi vesaire. Bunları da yerken önümüzden yemeye gayret etmeliyiz. Diğer e, kişilerin önünden yememeliyiz çocuklar. Evet, bir başka kural, yemek yerken ağzımız dolu iken konuşmamalıyız. Çocuklar, şöyle yanlış bir bilgi var. Bazen büyükler de bunu söylüyor çocuklara. Sofrada konuşulmaz. Hayır, böyle bir bilgi bizim dinimizce yanlış. Sofrada konuşulur. Hem de çok güzel konuşulur. Düşünsenize, bir akşam yemeğinde herkes toplanmış. O gün ne yaptığıyla alakalı herkes bir şeyler anlatmak istiyor. Zaten aile olmanın güzelliği burada, değil mi? Herkes konuşur. Fakat burada dikkat edeceğimiz husus ağzımız dolu iken konuşmamak. Çünkü ağzımız dolu iken konuşursak biliyorsunuz diğer insanları rahatsız edecek sonuçlar olabilir. Yoksa sofrada konuşmak e, yasak değil, konuşulur. Fakat ağzımız doluyken konuşmayacağız. Peki başka? Acele etmeden yemeliyiz. Çocuklar, yemeği çok acele yemek hem sağlık açısından hem de adap açısından e, sakıncalı bir hareket. Yemeği elimizden geldiği kadar yeme, e, yavaş yavaş yemeliyiz. Hatta çokça çiğnemek yemeği e, sağlığımız açısından, midenin onu sindirmesi açısından da son derece önemli. Yemeği ayakta yiyip içmemeliyiz yine. Yani ayakta yiyip içmeme, içmemek de adaptandır. E, mümkün olduğu kadar e, yemeği oturarak yiyeceğiz. E, içecekleri oturarak içeceğiz. Yine bu da sağlık açısından son derece önemli, e, yemeği ayakta yememek. Peki başka? Çocuklar, ağzımız kapalı bir şekilde yemeliyiz ve ağzımızı şapırdatmamalıyız. Veya e, çorba içerken, kahve içerken höpürdetmemeliyiz. Bu gibi sesler çıkartarak karşımızdakileri rahatsız etmemeliyiz. Ağzımızı da yemek yerken kapatarak, yani e, ağzımızın içi gözükmeyecek şekilde yemeklerimizi yememiz gerekiyor. Bu da sofra adabındandır. Yeme içme adabındandır. Başka ne kaldı? Çocuklar, sofradan kalkmadan önce herkesin yemeğini bitirmesini beklemeliyiz. Özellikle misafirden önce sofradan kalkmamalıyız. Düşünsenize, evinize bir misafir gelmiş. Misafir yemeğe devam etmek istiyor fakat siz sofradan kalkıyorsunuz ve misafiri sofrada yalnız bırakıyorsunuz. Bu durumda o misafir rahat rahat yemeğini yemeye devam edebilir mi sizce? Ben olsam ben edemem. O yüzden misafir geldiğinde karnımız tok bile olsa bir kere onunla sofraya oturmalıyız. Azar azar ucundan kenarından yemek de lazım ki misafirimiz rahat rahat yemeğini yesin ve o sofradan kalkıncaya kadar biz de asla sofradan kalkmamalıyız. Ve sonunda çocuklar, yemeği yapan kişilere mutlaka teşekkür etmeliyiz. Bir misafirliğe gitmiş de olabiliriz veya evimizde annemiz de yapmış olabilir yemeğimizi.
Muhakkak e, yeme, yemekte emeği olan kişiye teşekkür etmeliyiz. Yemeğin güzel olduğuna dair ona güzel sözler söylemeliyiz. Bu adaptandır. Hem de yemeği yapan kişiyi de sevindirir. Bir daha yapma isteği olur. Yemeği beğenilmeyen kişi bir daha yemek yapmak bile istemeyebilir. Bu da çok önemli bir adap kuralıdır. Sofra adabı kuralıdır. En sonunda da çocuklar tabii ki yemeği yiyip bitirdikten sonra elhamdülillah diyerek verdiği nimetler için Yüce Allah'a teşekkür etmeliyiz. Bu bütün nimetlerin Allah'tan geldiğinin farkında olduğumuzun bir göstergesi olur. Allah'a teşekkür etmezsek yediğimiz yemeğin hakkını vermiş sayılmayız. Çocuklar bilmiyorum aklıma gelmeyen başka bir kural var mı? Sizin de aklınıza gelen kurallar varsa onları da yazabilirsiniz yine. Yorumlara da yazabilirsiniz. Biz de öğrenmiş oluruz. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Bugün sizlerle bir Müslümanın sofra adabında, yeme içme adabında dikkat etmesi gereken hususları öğrenmeye çalıştık. Bir başka dersimizde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın çocuklar.